Acemi mutfağımızdan herkese selamlar. İnşallah iyisinizdir sevgili hanımlar. Bugün sizlerle hem çiğ hem de haşlanmış bir şekilde pancar turşusu kuracağız. Aynı zamanda içerisine lahana da ekleyeceğiz. Lahana ile pancar turşusunu ben birlikte kuruyorum. Böyle daha çok seviyoruz. O yüzden bugün ikisini birlikte size hem çiğ hem pişmiş bir şekilde göstereceğim. Orta boy büyük bir lahanam var. Küçük bir lahana değildi. Bu, bu kocaman lahanadan toplam altı tane, sonunda da göreceksiniz, altı litrelik kavanoz pancarlarla birlikte yetti. Ben de inanamadım. Sanırım suya girdiği için, söndüğünden dolayı sığdılar. Bu koca lahanadan altı tane lahana turşusu ve pancar turşusu beraber çıktı. Lahanalarımı şöyle parçaladım kendimce. Ve on litrelik bir tencerede su kaynattım. Bunları pişirmeyeceğiz, kaynatmayacağız, haşlamayacağız. Sadece kaynattığım kaynar suyun içerisine lahanalarımı alacağım ve lahanalarımın orada sadece sönmesini istiyorum. Pişmesini, erimesini, haşlanmasını istemiyorum. Kaynattığım on litrelik tenceremde, e, taşmayacak kadar su ekledim ve lahanalarımı iyice bastıra bastıra neredeyse üçte ikisini bu tencereye, o kaynar suyun içerisine sığdırdım. Şöyle bir kapak yardımıyla da iyice bastırdım. İyice sıcak suyu, kaynar suyu almasını bekledim. Ve bir müddet beklettim pancarlarımı doğrayana kadar kaynar suyun içerisinde kaldı lahanalarım. Şimdi yapraklı pancarlarımı soymaya ve doğramaya başlayacağım. Pancarlarımın saplarını, çok uzun olanlarını ikiye böldüm. Orta boy olanlarını ellemedim. Pancar saplarımla birlikte pancarlarımı haşlamak için tencereme alıyorum. Diğer pancarlarımı da soyup ince bir şekilde dilimleyeceğim. Pancarlarımızı elma soyar gibi soyduk ve yine elma dilimler gibi de dilimliyoruz. Çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak şekilde güzelce pancarlarımızı dilimleyelim. Şöyle de size göstereyim. Pancarlarımın üzerine çıkacak kadar su ekleyeceğim ve çatal geçecek kadar haşlayacağım. Çok fazla değil, kaynadıktan bir beş dakika sonra mutlaka kontrol edin. Çok çabuk yumuşuyor. Erimesin, erirse gerçekten güzel olmaz. Bu arada lahanalarım da güzelce söndüler. Dediğim gibi haşlamadım, sadece sönmesini istedim ve söndürdüğüm lahanalarımı daha fazla sıcakta beklememesi için hemen başka bir kaba aktarıp kalan lahanalarımı da tenceremin içerisine koyuyorum. Bu aşamada tenceremdeki suyun biraz tabii ki de sıcaklığı düşmüştü. O yüzden de bir taşım kaynatıp altını kapattım ve onları da demlemeye bıraktım. Lahanalarımı Kavanozumun en altına yerleştirdim. Aralara sarımsak ekledim. Sarımsakları eklediğim videoyu çekmemişim. beş tane iri diş sarımsağı bölerek ekledim. Zaten en üst kısımda da göreceksiniz. Pancarlarım da gördüğünüz gibi çok sert değil, çok da aşırı da yumuşak değil. Çatalın geçeceği kıvamda piştiler. Ve bir kat lahana, bir kat pancar olmak üzere kavanozlarımı dolduruyorum. Bu aşamada isterseniz aralarına sarımsak ekleyebilirsiniz. Ben sarımsak ve pancarlarımı sıkı sıkı bastırdığım için bayağı hepsini aldılar. Birazdan size çiğ halinde göstereceğim. Şöyle kavanozumuzu tamamen dolduralım. Gördüğünüz gibi küçücük kavanoza bayağı bir pancar girdi ki ben, e, burada videonun da bir kısmını kestim. Sıkı sıkı bastırdığım kavanozum hazır. Diğer kavanozlarımı da hazırladım. Ve şimdi çiğ kısmını anlatmak için çiğ kısmına geçebiliriz. Hemen çiğ olanın yapımına geçelim. Çok basit, çiğ çiğ her hepsini doğradık, yerleştirdik. Buradaki lahanam sarmadan kalan lahanamdı. Bu videoları ben ayrı zamanlarda çektim. O yüzden de bu videonun içerisine ekledim. Biz çiğ olanı da çok beğendik. O yüzden size çiğ olanı da göstermek istedim. Çiğ olanı tamamen havuç kıvamında oluyor. Daha sert oluyor. Ama, e, yumuşak seviyorsanız, çok sert sevmiyorsanız haşlayarak yapabilirsiniz. Lakin ben bundan sonra yaparsam yine çiğ yaparım. Sadece biraz olma süreci daha geç oluyor çiğ olan pancarların. Biraz daha beklemeniz gerekiyor. Yani on beş yirmi gün kadar sıcak ortamda beklemesi gerekiyor. Hemen turşularımızı sıcak su turşusu ölçüsüyle yapmaya başlayalım. Beşer tane, altışar tane sarımsak ekledim, doğradım. Ve üzerlerine bir çorba kaşığı dolusu turşu tuzu ekliyorum ve bir tatlı kaşığı limon tuzu ekledim. Bir çay bardağından iki parmak eksik veya bir kahve fincanı dolusu üzüm sirkesi ekliyoruz. Bu, e, yarım çay bardağı da küçük sadece lahanalarımı ekledim. E, yine çiğ lahana turş, çiğ, e, pancar turşum için de aynı şekilde bir çorba kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı limon tuzu ve bir çay bardağından iki parmak eksik üzüm sirkesi ekliyorum. Elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Üzüm sirkesi biraz daha keskin bir tat kazandırıyor. Üzerlerine ka-, dolana kadar kaynar su ekliyorum.
Pancarlı olan turşumda pancarları pişirdiğim için pancar suyumu kaynattım. Pancar suyumu şimdi turşumun üzerine ekleyeceğim. Sade kurduğum boş olan lahanalarım da bu şekilde pembiş pembiş oldular ve çok lezzetli oldular. Böyle kırmızı kırmızı lahana şey pancar suyunu da çok güzel değerlendirebilirsiniz. Kapaklarımı iki geri bir ileri şeklinde kapatıyorum ve ters düz edip ters bir şekilde yaklaşık sekiz saat on saat arası e, kavanozlarımı bekletiyorum. Ben bu kapaklarımı ikinci kez kullanıyorum. Turşularda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum ama sıkıntı yaşarım derseniz sıfır kapakta kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha önce kullandığım bir zeytinin de kapağını kullandım. Çiğ olan turşularımız için de aynı şekilde kaynar suyumu koydum ve ters çevirdim. Ve bu şekilde on iki saat beklediler. Ee, pişmiş olan turşularım iki üç gün içerisinde hazır olacak. Çiğ olan turşum ise on beş yirmi gün içerisinde hazır olacak. Şimdi hemen size nasıl oldular göstereyim. Bu pişmiş olan turşumuz, lahanayı görüyorsunuz. Pancar yapraklarımı da haşlamıştım, pancar saplarımı da haşlamıştım. Çok lezzetli olmuştu. Tabii biraz yemiştik, yarısı kalmıştı. Pişmiş olan pancarların rengi biraz daha açık pembe. Dalları hafif daha yumuşak, tatları. Şimdi size birazdan dokusunu da göstereceğim. Şöyle çatalla parçalamaya çalıştığınızda ısıracağınız, e, ısırırken kıtır kıtır etmiyor. Lakin, e, aşırı derecede sert de değil. Çatalla parçalanabilecek sertlikte. Şimdi çiğ olana bakalım. Çiğ olanlar aşırı derecede mor çünkü kaynamadığı için pancarlarım e, rengini kaybetmemişti. Tabii ki çiğ olduğu için diğer lahanalarım biraz daha kıtır. Yani onlar da haşlanmış lahanaydı lakin çiğ olduğu için pancarlarım onlar biraz daha kıtır olmuşlardı. Şöyle hemen küçücük bir pancar parçası geldi, göstereyim. Böyle daha havuç kıvamında, havuç sertliğinde pancar. Havuç sertliğinde, e, havuç sertliğini turşularınızda seviyorsanız çiğden kurup on beş yirmi gün bekletmenizi tavsiye ederim. Hatta yirmi gün ve üzeri. Gördüğünüz gibi pişmiş olan iki elimle ikiye bölünebilecek yumuşaklıkta. Lakin çiğ olan kesinlikle parçalanmıyor. Bayağı bir uğraştım. Sadece ucundan bir parça küçücük kopartabildim. E, havuç gibi yani. E, bayağı kıtır kıtır, çıtır çıtır bir turşu. Lahanalarımın ikisi de çıtır çıtırdı. Zaten çok haşlanmış lahanalar değildi. Sadece sıcak suya bastırılmış lahanalardı. Ben turşuları iki şekilde de böyle yapıyorum. Sıcak suyla yapılması çok kolay. Olması çok kolay. Lezzeti inanılmaz ve şifası zaten mükemmel. Bu şekilde turşularınızı hazırlayıp kurabilirsiniz. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun, ellerinize sağlık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirim tuşunu açarsanız yeni tariflerimizden haberdar olabilirsiniz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.